Ey ilmi yalnızca sayfalarda arayan nefsim! Bil ki ilim hakikatin aynasıdır. Ama o aynaya yalnız bakan değil, onunla kendini temizleyen kurtulur. Nice bilgi taşıyan vardır ki onun ilmi kendi aleyhine şahit olur. Zira amel etmeyen alim yanmış kandile benzer. Başkalarını aydınlatır ama kendisi karanlıkta kalır. elli dört farzdan otuz beşinci farz, ilim tahsil etmeye çalışmak ve o ilmin gereğiyle amel etmektir. Zira bilgi, amel için bir nurdur. Amel ise bilginin meyvesidir. Bilmek yükümlülüktür ama bilip de yapmamak mesuliyettir. Bu yüzden hakiki alim ilmiyle amel eden, hakiki öğrenci ise öğrendiğiyle Allah'a yönelendir. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Siz Allahu Teala'nın indirmiş olduğu o kitabı öğretmekte bulunmuş olmanız nedeniyle ve onu okuyup okutarak ders yapmakta bulunmuş olmanız sebebiyle Allah'ın taatına sımsıkı yapışan, ilim ve amelde kamil ve Allahu Teala'ya bağlı Rabbani kimseler olun. Ali İmran Suresi yetmiş dokuz. Yani Kur'an'ı öğrenip öğretmekle yetinmeyiniz. Ondan öğrendiğiniz hükümlerle hayatınızı süsleyiniz. Çünkü ilim amel ile değer kazanır. Aksi takdirde yüklü eşeğin kütüphane taşımasından farkınız kalmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ulemanın meclislerinde oturmaya ve hukemayı, hikmetli kimseleri dinlemeye devam ediniz. Çünkü Allahu Teala yeryüzünü yağmur suyuyla dirilttiği gibi ölmüş kalbi de hikmet nuruyla diriltir. Ve yine buyurmuştur, İlmi talep etmek her Müslüman erkek ve kadın üzerine farzdır. Ve bir başka hadiste şöyle buyurulmuştur. İlim Çin'de de olsa onu alınız. Ey kalbinde hakikate aç bir yol arayan kul! Bil ki ilim ahiretin azığıdır. Onu bırakmak kıyamet yoluna çıplak çıkmaktır. Ve eğer öğrendiğini yaşamazsan Allah katında hüccet sana karşı döner. O halde neyi bildiğine değil, neyle amel ettiğine bak. Ey ilmin izini süren kardeşim! Bu satırları okuduktan sonra kalbine sor. Ben bildiklerimle ne yaptım? Eğer bu soru seni kendinle yüzleştirdiyse bu videoyu yorumla tefekküre vesile kıl. Beğenerek kalplere ulaştır. Paylaşarak sadakayı cariye eyle. Unutma, ilmi paylaşmak amel etmeye niyet etmektir. Ve kim bir hayra delalet ederse o hayrı işleyen gibidir.